Ya diyor sanki hayvanat bahçesine bindim diyor. Fark etmiyor musun böyle? Diyorlar.
Bir de ayakkabı çalması vardı abi.
Ayakkabı çalması, evet. Vallahi acayip bir şey ya.
Abi şeydeki yani ecnebiler de o şu surası çok.
Acayip bir şey vallahi seyrediyorsun ya. Köpeği sahibine, sahibi köpeğe benzemiş hariç. Çünkü köpek değişmez. Çünkü imtihana tabi değil. Ben eskiden merak ederdim. Hepiniz biliyorsunuz. Köpek dolaştıranlara bakın Avrupa'da. Köpeği sahibine, sahibi köpeğe benzer. Merak ederdim. Acaba sahibi mi köpeğe benzedi, köpek mi sahibe benzedi? Hangisi sabit? Baktım ki köpek sabit. Köpek değişemez. Günahla sebabı olmadığı için. Meğer sahibi köpeğe benzemiş suratı. Köpeği taşıyanlara bakın. Aynı köpeğe sahibi ona benziyor.
Abi bizim köyde bir adam vardı. Köy sığırının içerisinde hangi sığır hangi adamın biliyordu.
Allah Allah.
Yemin ediyorum. Bu bu adamındır diyordu. %90 isabetle biliyordu.
Yani sığıra bakıyordu bütün sürünün içinde, bu falancanın sığırıdır.
Bu falanca adamın diyordu. Bilmeden o sığırın şeyi bilmeden biz de çocukken çok şaşırıyorduk abi.
Ne biliyor musun? Bilmeden söylüyor. Kişi, hani mal sahibine benzer var ya, sirayet var, sirayet. Osmanlı'nın yaptığı cami taştır. Cumhuriyet döneminde yapılan cami de taştır. İkisi taştır. Niye oraya girince de oraya girince farklı duygu hissediyorsun? Ne var ya? O da taş. O da taş. Niye burası da taş? Niye farklı? Benim siman da et. Senin siman da onun da niçin farklı? Nereye vereceksin bunu? Et yiyen.
Risale-i Nur da kitap. Başka başka dinden bahseden kitaplar da kitap.
Ya.
Ama öyle bir sirayet var ki üstadın mücedditlik sirayeti külliyatın içinde var.
Sirayet etmiş ya, sirayet. Sirayet dersini dinlersiniz. Devam edeyim çünkü bugün bitirmek istiyorum bu şeyi. Bir şeyin aslına bakan yönüne ihlas denilir. Bir şeyin nesline bakan yönüne niyet denilir. Yani niyetin tek yönlüdür. Geleceğe bakar, maziye yönü yoktur. Anlıyor musunuz? Yani geleceği niyet edersin. Çünkü önceki derslerde söyledim. Mazinin hulasası, istikbalin mukaddemesi olan niyet. Niyet bir çekirdektir. Ağacın hulasası meyve, meyvenin içinde çekirdek. Ağacın hulasası o meyvenin içindeki çekirdek de gelecek bahardaki bir ağacın mukaddemesi. Niyet yönü ön taraftır. Gelecektir. Mazisi yok. İhlas ise yaslandığı koltuk. Bir şeyin aslına bakan yönüne ihlas, ileriye nesline bakan yönüne niyet denilir. Niyet noktayı istimdattır.
Yani ahirete imanla yönlenir, olgunlaşır, aktif olur. Yani mesela bir insanda niyet niye böyle bir böyle oynak olur? Bu niyeti hareketlendiren ahirete imandır. Ahirete iman nasıl olursa niyetin o tipten olur. Bir insan tevhidi mevzularla ne kadar haşır neşir olursa ihlası o kadar kuvvetli olur. Allah'ı ne kadar tanırsa. Biz Allah'ı tanımıyoruz. Niye taassup yapıyoruz? Biz Allah'ı tanımıyoruz. Niye onu bunu sorgulup yargılıyoruz? Anlıyor musun? Bir insan enfusi tefekkürle Allah'ı ne kadar tanırsa, tefekkürle o kadar ihlaslı olur. Kendisiyle meşgul olmayı bilir. Allah'ın kulları olduğunu bilir. İnsanda ne kadar imanı bil ahiret hakim olursa niyeti o tipten olur. İşte ne diyor bak burada? Bir şeyin aslına bakan yönüne ihlas, bir şeyin nesline bakan yönüne niyet denilir. Yani seni Allah'a bakan yönün hayatında ortaya çıkaran bir niyettir. 46. Niyetin içerisinde niyet neyi tazammun ediyor? Kast, iradeyi, azim, meşiyet tazammun ediyor. Ne demek? Biraz okuyayım şunu. Suyun akması niyetinden değil, meylindendir. İnsanın fiilleri böyle akıp görünmez. İnsanın fiilleri meylinden değil, niyetindendir. Eğer bir mahluk şey yoksa, imtihana tabi değilse meylindendir. Eğer şuurluysa, imtihana tabi ise niyetinden akar. Niyet dahili olursa, niyet mesela fiili yaptık. Enfusi olursa o fiilin ruhu olur. Topraktan çıkan canlı olsun. Topraktan, gübreden çıkanlar canlı olsun. Fakat ruhtan çıkan ruhsuz olsun imkanı var mıdır? Yani topraktan çıkan, tamam? Topraktan çıkanlar canlı olacak gübreden. Fakat insanın ruhundan, dimağından çıkan şeyler ruhsuz, akılsız olacak. Cansız olacak. Olur mu? İkinci niyet kalpte mahiyete bakar. Birinci niyet dima ve hakikate bakar. Fiillerini, sözlerini Allah'la izah ve yorumlayana ruh olur. Yani diyoruz ki, kardeşim bak, bunu niye söyledin? Sen bunu niye yaptın? Çünkü Allah diyor ki derse o işin içerisinde ihlas var. Eğer fiillerini, sözlerini, sen bunu niye söyledin? Niye yaptın kardeşim? Ahiret var kardeşim. Ahiret var ya. Eğer ahiretle izah ederse niyetini gösterir. Eğer Allah ile izah ederse ihlasını gösterir.
Çok korkunç fark var. Nedir o? Bir tanesine nokta istinat, bir tanesine nokta istimdat. Nokta istinat hangisine denilmiş oldu otomatik? Allah'a bakan ve ihlas. Çok güzel.
Hüseyin abi, buradaki temeyyulat suyun meyili gibi değil mi?
Evet. Suyun meyli gibi ama böyle insan su gibi akmaz. Zaten daha önceki derste konuşmuştuk. Eğer bir şeyin meyli yoksa, fıtratında böyle teklif yoksa o Cenab-ı Hak müdahale ediyor şeyine. Hayatına. Mesela ağacın niyeti yok. Onun programı niyetidir. Bizzat şuurlu bir niyeti yoksa Allah'ın direkt müdahalesidir ki mesela ağaçların, çocukların, bebelerin, delilerin, hayvanların amellerinde noksanlık yok, mükemmel olur. Riya olmaz. Unutmayın, fiilde riya olur, niyette riya olmaz. Herkes bilir. Yani size bir müjde söylemiştim. Münafık, şuursuz münafık olmaz. Münafık kendisini münafık olduğunu bilir. Münafıklık yaptığını bilir. Kafir kafir olduğunu bilir. Çünkü kafir hücum eder, karşıdadır, karşıttır. Münafık ise içimizdedir ve bilerek bozar. Ehli kitaptandır. Onun için senin münafık olduğundan hiç endişe, acaba münafık mıyım değil miyim? Endişe etme. Niye? Münafık olmadığına delil sensin. Münafık değilsin. Çünkü niye? Münafık şuurludur. Şuurla yapar bunu. Ben çok gördüm mesela buraya eskide 2002'den önce 2000'den istihbarat için geliyordu. Birkaç ay geldikten sonra dedi gündüz geldi hocam dedi. Ben seni takip etmek için geldim dedi. Fakat dersleri dinledim, nurcu oldum. Nurcu oldum anladılar, beni Elazığ'a sürüyorlar diyor. Çünkü niçin söyledim? Onu bilmiyor muydun için geldim? Hocam bunun için gelmiştim dedi. Ama aklım gitti dedi ya. Bunlar hep ben miyim dedi ya. Ben neyi takip ediyorum? Sen beni takip ediyorsun, beni anlatıyorsun, ben de seni takip ediyorum. İyi ki buraya geldim dedi. Bir tanesi dedi ki hocam ben bunun için geldim dedi. Ne yapayım? Aman aman şifreyi bozma. Dedi ki ya ben dedi ifade edeyim de dedi. Benden sonra bir başkası gelsin, o da istifade etsin dedi. Neler yaşamışım ya. Ben düşündüm ki zarar vermesin başkası. Ama dedi bir başkası gelirse o da istifade eder dedi. Bir tanesini de söyleyeyim. Hocam dedi çektiğim her dersleri, tevhid derslerini aileme götürüyorum dedi. Ondan sonra ötekisine servis yapıyorum. Tevhid ve haşir derslerini eve götürüyorum. Elhamdülillah.